Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtmak istediğim site hive.blog. Günümüzde biliyorsunuz birçok insan kendisine amatör de olsa bir web sitesi açıp blog yazıp bundan para kazanmak istiyor. Bu sitede tam size bunu sunuyor. Bu sitede normal günlük web sitesine yazı yazar gibi makalelerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda yazdığınız makalelerden oy alıp para kazanabilirsiniz. Tamamıyla blockchain tabanlı bir web sitesi. Kayıt olmak ücretsiz. Hiçbir ücret sizden alınmıyor. Aynı zamanda kazandığınız makalelerdeki paraları direkt olarak Binance veyahut da herhangi bir Hive'in olduğu borsaya çekip Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Siteye aşağıdaki açıklama linkinden kayıt olma linkini bırakacağım. Herhangi bir kısaltma linki de koymayacağım. Direkt o linki tıklayıp üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekleştirdikten sonra sizi burası karşılayacak. Burada settings kısmından profil resminizi, kapak resminizi değiştirebilirsiniz. Örneğin buradaki ilgili alana bir şeyler yazabilirsiniz. Ardından burada yapacağınız zaten başka bir şey kalmıyor. Size girişte üye olduğunuzda master şifre verecek. Bu şifreyi hiçbir şekilde kaybetmeyin. Bir yere not edin. Google Drive veyahut da başka bir yere. Çünkü onu kaybederseniz hesabı geri almanız çok zor. Belki de imkansız. Öyle söyleyeyim. O yüzden o şifreyi kaydedin. O şifreyi aldıktan sonra tekrar buraya giriş yapmak istediğinizde zaten size PDF'i indir diyecek master şifreyle girdiğiniz için. PDF'i indirdiğinizde posting ile girip normal postunuzu yazabilirsiniz. Veyahut da master şifreye de girebilirsiniz ama posting key ile girmeniz daha mantıklı olacak. Ardından size göstereyim. Burada wallet kısmımız var arkadaşlar. Wallet kısmı kazandığınız paraların geldiği kısım. Burada gördüğünüz gibi Hive, Hive Power, Hive Dollars var. Savings zaten işimize yaramayacak. Genelde hiç kimse bunu kullanmıyor. Hive Power gücünüz. Örneğin burada ne kadar çok gücünüz var ise oy attığınızda karşınızdaki kişiye o kadarlık oy atıyorsunuz. Bunun bir hesaplaması var. Zaten burada da yazıyor. Buradaki gücünüzü belirliyor. Bunları buradan giriş yapıp yine ben giriş yapayım. Buradan Power Down dediğim çekmek isterseniz örneğin şu anda 33 HIV'yi 13 haftaya bölüyor. Haftalık 2.5 HIVE olarak bana geri verecek. Yani buraya gelecek. Buraya gelen kısmı satabilirsiniz. Makalelerinizden Hive Dollars ve Hive Coin alıyorsunuz. İsterseniz bunları Hive Power'a çevirip kendi gücünüzü arttırabilirsiniz. İsterseniz direkt çekebilirsiniz.
Siz siteye ilk üye olduğunuzda sizde bir Hive vermeyecek. Bu yüzden makale, örneğin bir tane makale yazacaksınız ama bir yere yorum atamayacaksınız. Çünkü bunun bir yeni sistem geldiği için, örneğin sizin power'ınızda güç yok ise size yorum yazmaya izin vermiyor site arkadaşlar. Siz de bunun için bunu da yine aşağıda açıklama linkinde vereceğim. Buraya kullanıcı adınızı yazıp robot doğrulamasını yaptıktan sonra submit dediğinizde size artı 16 Hive gönderecek bir haftalığına. Bunu her hafta tekrarlayabiliyorsunuz. Her hafta yeniden Hive coin kendinize delege ettirebilirsiniz. 16 Hive'de size blog yazınızı da yazdırır. Normal yorumunuzu da yaptırır. Bunun için yeterli olacaktır. Yani ilk başta bu yönden fazla sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ardından burada anlatmak istediğim, örneğin neler yapabilirsiniz? Örneğin Games. Bunlar hepsi community arkadaşlar. Bir grup. Örneğin burada new diyelim. Gördüğünüz gibi burada herkes istediğini paylaşmakta özgür. Tabii ki küfür, argo, siyasi bu tür şeylere girmeyin arkadaşlar. Zaten kara listeye alınırsanız bilginiz olsun. Burada gördüğünüz gibi herkes yaptığı şeyleri anlatmakta özgür. Tamir, resim, yemek. Bunlar için hepsi ayrı ayrı community var. Mesela örneğin fotoğraf sevenler gördüğünüz gibi. İşte oyun sevenler için. Ardından ne bileyim normal sadece video yüklemek için. Fotoğraflar yine aynı şekilde. Yemek için var. Buradan yemek için ekleyebilirsiniz. Atabilirsiniz. Hive Türkiye şu anda tahminimce boştu herhalde. Ama şöyle bir şey var. Buradan örneğin makalenizi yazdığınız zaman zaten TR takımına gittiğiniz zaman yeniler deyince Türk arkadaşlarımızı da burada görebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da burada yine atıyorlar. Oylarını alıyorlar. İçerikte spam yapmak yasak. Web sitelerinden almak yasak. Alırsanız eğer bir fotoğrafı ya da bir yazıyı lütfen onu altına link ile belirtin. Belirtmezseniz kara listeye alınırsanız. Buradan da buraya anlatayım. Burası da makale yazma kısmı arkadaşlar. Örneğin burada şöyle de yapabilirsiniz. Burada nereye göndermek istediğinizi seçeceksiniz ama en baştan gelin. Burası başlık kısmı. Hoş geldiniz diyelim. Buraya içeriğinizi girebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir içerik olabilir bu. Ardından örneğin selecting them deyip buradan örneğin fotoğraf seçeyim. Bu şekilde fotoğrafınızı yüklersiniz. Burada ön izlemesini görüyorsunuz zaten. Burada da SEO kısmı var. Yani bu kendinize hit çekmek istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum genelde. Tag kısmında da dikkat edeceğiniz şey 5 tane tag yazabiliyorsunuz. Örneğin TR. Örneğin ne yaptınız? Yemek, food. Normal blog yazı yazıyorsunuz. Blog. TR'yi kullanın arkadaşlar. Hem Türkiye'deki arkadaşlar da sizi görebilir. O yönden de size çok faydası olur. Games örneğin. Games atacaksınız. Burada da diyelim ki 3-4 tane fotoğraf attınız. Buradan da istediğiniz fotoğrafı kapak fotoğrafı olarak seçiyorsunuz. Seçtiğiniz kapak fotoğrafı Buradaki gözüken fotoğraf oluyor arkadaşlar. Şuradaki fotoğraf sizin şurada seçtiğiniz kapak fotoğrafı. Buradan da nerede paylaşmak istediğinizi seçiyorsunuz. Yani Games'te mi, fotoğraf sevenlerde mi, oyunlarda mı? Post dedikten sonra paylaşacaktır arkadaşlar. Bu şekilde paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Buradan Türk arkadaşları takip edin. Zaten açıklama kısmına yine Discord linkimizi bırakırız. Oraya da gelebilirsiniz. Sizlere yardımcı oluruz. Sistem bu şekilde aslında çok basit. Yani çok da bir zorluğu yok sistemin. Sadece yazılarınızı düzgün yazıp devamlı yazdığınız sürece yani güzel gelirler de kazanabilirsiniz. Güzel insanlar da tanıyabilirsiniz burada. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorun. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.